Merhabalar. Daha önce hazırladığım bu videoda Mehmet Doğan tarafından 1974 yılında Hareket Dergisi'nde yayınlanan Zirai Bünye isimli bir makaleyi paylaşmıştım. Makaleye konu olan çalışma şu an elimde olup bu çalışmadan önemli kısımları sizlere aktarmak istiyorum. Yüksek Ziraat Enstitüsü 1935-1936 yılı mezunlarından 15 ziraat mühendisi yardımı ile yapılan ve Trakya, Marmara, Ege, Akdeniz, Güney Anadolu, Orta Anadolu ve Karadeniz bölgelerine uygulanan zirai ankete her köyden ikisi fakir, ikisi orta halli ve ikisi de hali vakti yerinde olmak üzere toplam 6'şar aile ve her mıntıkadan da 12'şer köy seçilmek suretiyle mıntıka itibariyle 72 aile ile bir anket çalışması yapılmış. Orta Anadolu anketine dahil olan köyler ise şunlardır. Anketin sınırlayıcı özelliklerinden birisi nedir derseniz, daha önceki yıllara ait bilanço, kar ve zarar hesabı ve nakit hareketleri bilinemediğinden yalnızca 1935-1936 mahsul senesine ait işletme sonuçlarını göstermektedir. İşletmeleri gayri safi hasılalarına göre 4 gruba ayrılmış anket çalışmasında. Bu gruplar ise şu tabloda görülmektedir. Çiftçi servetinin işletme itibariyle vasati terakkübü de tabloda görüldüğü gibidir. Bu tabloda dikkat çekici hususlardan birisi daha düşük gelir grubuna sahip işletmelerde gelirin 1/3'ü binalara ayrılırken işletme ölçeği büyüdükçe bu oran azalmaktadır. İşletme büyüklüğü ile arazi giderleri arasında da doğru bir orantı vardır. İşletme geliri büyüdükçe araziye ayrılan pay artmaktadır. Özellikle teknoloji boyutu da incelendiğinde görülen şu, araziye ayrılan pay artmaktadır. Arazi büyüdükçe yine tarım makine ve aletlerinin kullanım durumu açısından en düşük gelir grubuna bağlı işletmelerin makineler için bütçelerinden ayırdıkları pay diğer büyük işletmelerin yarısına karşılık gelmektedir. Diğer bir önemli bir husus ise işletme sahiplerinin borçlanmaları. Borçlar kısmına bakıldığında çiftçinin borçları her grupta yaklaşık işletme toplam bütçesinin %5 ya da 6'sına karşılık gelmektedir. Bu da aslında ister küçük ölçekli olsun, ister orta ölçekli işletme olsun, işletmelerin geleneksel olduğunu ve riskten kaçındıklarını göstermekte. Diğer bir tablo ise arazi servetinin işletme itibariyle ayrılışını bize göstermektedir. Burada dikkati çeken daha küçük işletmelerin sahip oldukları kıraç arazi oranı daha yüksek iken Gelir seviyesi daha fazla olan büyük işletmelerin ise sahip oldukları sulanan alan miktarları küçük işletmelere nazaran çok daha fazladır. Bunun da bir yansıması olarak kıymetlendirilen arazi miktarları dördüncü gruba çıkıldıkça, yani işletme büyüdükçe doğru bir korelasyon göstererek bir artış göstermektedir. Diğer yandan hayvan varlığı ve serveti incelendiğinde küçük işletmelerden büyük işletmelere doğru gidildikçe hayvan sayısında bir artış olduğu gözlemlenmektedir. Ve kıymetlenen miktar da aynı şekilde artış göstermektedir. Bir diğer tablomuz ise 1935 yılındaki verilerin olduğu ekilen ve sürülen topraklar ile hayvan mevcutlarından çiftçi ailesi başına düşen miktarları vermektedir. Bu tablo incelendiğinde köylü ailesi başına ve ankete göre köylü ailesi başına düşen rakamlar sunulmaktadır. Bu rakamlardan da görüleceği gibi köylü ailesi başına 6,54 hektar sürülen toprak, 3,3 sığır manda, ortalama 28 koyun ve keçi, yaklaşık 7 tane tavuk düşmektedir.